Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlellahul hakim fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. İmam-ı Musa Kazım aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Vecettu ilmen nasi fi arba'in. İnsanların sahip olduğu ilim şu dört şeydir. Şu dört çeşit ilme sahiptir. Evveluha en ta'rife rabbek. Bir, Rabbini tanıman, seni yaratanı bilmen. Ve thaniyetu en ta'rife ma sana'ak bik. İkincisi, Rabbinin sana ne yaptığını bilmen. Ve thalisetu en ta'rife ma arade mink. Üçüncüsü, Rabbinin senden ne istediğini bilmen. Rabbin seni var etti, seni yarattı. Senden beklentisi nedir? Seni niçin yarattı? Beşer yaratılış hedefini iyi bilmelidir. Yaratılış hedefini bilen bir kişi de Rabbinin ondan ne istediğini, neleri beklediğini bilecektir. İnsan bu dünya için yaratılmamıştır.
Belki ahiret için var edilmiştir. Bu dünyadan sonraki ebedi yurt için var edilmiştir. Hakikatta yüce yaratan dünyayı kıyamete bir köprü, kıyametin rahatlığı için bir vesile karar kılmıştır. Emirül Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam Nehcül Belaga Mektup otuz birde oğlu İmam Hasan'a vasiyetinde şöyle buyuruyor. Ve'lem enneke innema hulikte lil ahire ve la lil dünya. Ey oğlum, şunu bil ki sen ahiret için var edilmişsin. Dünya için yaratılmamışsın. Ve lil fena la lil bega. Sen yok olmak için yaratılmışsın. Yani bu dünyada geçicisin. Burası kalıcı yer değil. Baki kalman için burada var edilmemişsin. Ve lil mevti la lil hayat. Ölüm için var edilmişsin. Ebedi kalış için var edilmedin sen. Ve enneke fi menzili kul'ati ve dari bulgatin ve tariqi ilel ahire. Ey oğlum, ne kadar kalacağını bilmediğin bir eve alınıp götüreceğin bir durakta, ahirete varacağın bir yoldasın. Biz öyle bir eve, öyle bir dünyaya geldik ki bilmiyoruz ne kadar kalacağız burada. Ne kadar ömür tayin edilmiş bize. Hakikatta burası bir duraktır, bir bekleme yeridir. Bu bekleyişimizin ne kadar zaman süreceğini bilmiyoruz. Ve ahiret için bir yolculuğa çıkmışız biz. Yine Emirül Müminin Nehcül Belaga hutbe yüz yetmiş üçte şöyle buyuruyor. Uyanık olun, elde etmeyi dileyip arzuladığınız, sizi bazen üzen, sizde sizi bazen hoşnut eden dünya konama, konaklamak için yaratılmadı. Siz burada ebedi konaklamak için var olmadınız. Davet edileceğiniz bir ev değildir burası. Sizin davet edileceğiniz yer ahirettir.
Yine Emir el-Müminin Ali ibn Ebi Talib aleyhissalatü vesselam Nehcül Belaga mektup elli beşte Maviye'ye şöyle yazmıştır. فَاِنَّ اللّٰهَ سُبْحَانَهُ قَدْ جَعَلَ الدُّنْيَا لِمَا بَعْدَهَا. Ey Maviye, Allah Azze ve Celle dünyayı dünyadan sonrası için yaratmış. Yani bu dünya bizim kıyametimiz için birer vesiledir. Bu dünyayı bizim varlığımız için, burada ebedi olmamız için var etmemiştir. Dünya ehlini de hangisinin güzel amel işleyeceğini bilmek için imtihan etmektedir. Dünya sonuçta ebedi değil ve yüce yaratan bizi ebedi olmayan bu dünyada deneyip sınamaktadır. وَلَسْنَا لِلدُّنْيَا خُلِقْنَا. Ey Maviye, biz dünya için var edilmemişiz. Dünya için yaratılmadık. وَلَا بِسَعْيِ فِيهَا اُمِرْنَا. Ve dünya içinde çalışmak için emrolunmadık. Hammımız, gammımız, gecemiz, gündüzümüz, çalışmamız, zahmetlerimizin hepsi dünya içinde emrolunmamıştır. Biz dünyaya imtihan edilmek için gelmişiz. Buraya yerleştirildik. Hala değerli müminler, imtihan meydanındayız. Denenme, sınanma sahasındayız. Yüce Yaratan bizi deneyip sınamaktadır. Bu meydan imtihan meydanıdır. Bu meydan tabiri caizse Emir el-Mümininin buyruğuyla elenme meydanıdır. İyilerin üstte kalması, kötülerin dökülmesi için var edilen bir meydandır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de yaratılışın bir hedef üzerine olduğunu, hakikatta bu yaratılışın niçin olduğunu belirten ayetler zikrolunmuştur. Ehl-i Beyt aleyhisselatü vesselam bu ayetlerin tefsirinde, bu ayetlerin yorumunda da insanın boşuna yaratılmadığını, beşerin abes, hedefsiz yaratılmadığını beyan buyurmuştur. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve mâ halaknâ semâe vel arda ve mâ beynehumâ bâtilan. Ey beşer, ey insan, biz gökyüzünü, yeryüzünü, bu ikisinin arasında olanları canlı cansız, İnsan ya da hayvan hepsini bir hedef, gaye üzerine yaratmışız. Bunları boş yere yaratmamışız. Bu kafirlerin zannıdır sadece boş yere yaratıldığı. Ama hayır, bir hedef ve gaye vardır. Efehasibtum ennema halaknakum abesen. Bir diğer ayette yüce yaratan buyuruyor ki sizi boşuna yarattığımızı sanıyorsunuz değil mi? Ve ennekum ileyne la turcaun. Ve bize döndürülmeyeceğinizi mi sanıyorsunuz değil mi? Hayır, böyle değil değerli müminler. Biz boşuna yaratılmadık. Biz Allah'a döndürüleceğiz. Bizim bir dönüş yerimiz var. İstesek de istemesek de zorla da hoşla da olsa oraya döndürüleceğiz. Zikredilen, naklolunan bu ayetlerden de anlaşıldığı gibi yaratılışımız hedef üzerinedir. Yüce Yaratan bizi yarattı, bizden de beklenti içerisindedir. Bizden de bir şeyler beklemektedir. İnsan ve diğer yaratıkların yaratılış hedefi nedir? Bir başka tabir ile Allah bu yarattıklarından ne bekliyor? Bizden ne bekliyor? Diğer yarattığı şeylerden ne bekliyor? İnsan ve tüm varlıklar kemala ulaşmak için yaratılmıştır. Her bir varlığın da kendisine özgü bir kemali vardır. Onun kemala ulaşması vardır. Bir meyvenin kemalı onun olgunlaşmasıdır. Bir hayvanın, bir koyunun kemalı olgunlaşıp süt vermesidir. Bir insanın kemalı ise Allah'a yaklaşmasıdır. Her geçen gün bir adım daha Allah'ın rızayetine yaklaşmasıdır. İnsanla diğer varlıkların kemalı farklıdır. Diğer varlıklar, insan olmayan varlıkların kemalı zorunludur. Bunlar istese de istemese de o kemala ulaşmak zorundadırlar. Ama insanın kemalı ihtiyarıdır. Allah insanın kemalini kendi ihtiyarına vermiştir. Yani akıl ve şuurla bu kemal yolunu insan seçmektedir. Bundan dolayıdır insan iradesiyle, aklıyla, şuuruyla bu kemal yolunu seçtiğinden dolayı yaratıkların en üstünü olmuştur. Öyle bir üstünlük ki meleklerden de üstün sayılmıştır.
Muhammed bin Amare İmam-ı Sadık aleyhissalatü vesselama Allah'ın insanları niçin yarattığını sordu. İmam Cafer-i Sadık'ın huzuruna geldi. Ey peygamberin evladı, yüce yaratan bizi niye var etti? İmam aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Yüce Allah mahlukatı boşuna yaratıp kendi başlarına bırakmadı. Değerli müminler, yüce yaratan bizi yaratıp tabiri caizse bırakmadı kendi başımıza. Hadi ne haliniz varsa görün demedi. Belki gücünün göstergesi itaate davet edip kemala ulaşmaları için var etti. Yüce yaratan iki hedef güttü. Bir, gücünü gösterdi. Yaratma gücüm var. İki, yani beşer seni var ettim. Kemala koş, kemala yürü. Benim rızayetime gel. Ve bu rızayete ulaşmanla tüm yaratıkların, tüm var ettiğim her şeyin üstündesin sen. İmam Aleyhisselatü Vesselam hadisin devamında şöyle buyuruyor. Yüce Allah onlardan faydalanmak ve kendisine gelen zararı def etmek için insanları var etmedi. Yani bizim varlığımızla yokluğumuzun yüce yaratana ne bir yararı ne de bir zararı vardır. Belki bizim ebedi nimetlere ulaşmamız için var etti. Yüce Yaratan o yarattığı o nimetlere ulaşmamız için bizi var etti. O nimetleri hakikatta bizim için var etmiştir. Emirül Müminin Nehcül Belaga hutbe altmış beşte şöyle buyuruyor. Yarattığı varlıkları saltanatını güçlendirmek için veya zamanın akıbetinden korktuğu için yaratmadı. Yüce Yaratan'ın hiçbir ihtiyacı bize yoktu. Bizim ihtiyacımız ona vardı. Bizi ya var etti, bizim ona ihtiyacımız vardır. Kendisiyle ayrılığa düşen bir ortağı reddetmek için yaratmadı. Mutlak güç, kudret sahibiydi. Bizi var etti, bizi kemala doğru yol almamızı sağlamamız için bize peygamberler gönderdi, Kur'an gönderdi, on iki imamı gönderdi. Ve bu peygamberler, kitaplar, on iki imam ise Allah'ın yarattığı bu insanların kemala ulaşması, Allah'a gitmesi için birer yardımcı oldular. Ve bu imamlar kulun niye yaratıldığını, hedef, Allah'ın yaratma hedefinin ne olduğunu kula hatırlatarak, ey insan, ey beşer, sen yüce bir yaratıksın, sen yüce bir varlıksın, senin şahsiyetin çok büyüktür, şahsiyetinin değer kıymetini bil, ancak senin değerinin karşılığı Allah'ın rızayeti cennettir.
Tüm bu rivayetlerden de istifade edildiği gibi Yüce Allah zaten zengindir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Tüm varlık alemi Allah'a muhtaçtır. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Yüce Yaratan'ın bizden beklentisi, bizi yaratma hedefi açık ve net bir dille, ayetle beyan edilmiştir. Ayette buyuruyor ki Yüce Yaratan, "Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun." Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye, bana kul olsunlar, ebd olsunlar diye yarattım. Bundan daha açık ve net bir tabir olmaz. Bize sorsalar biz niye var olduk? Biz niye Allah bizi var etti? Kulluk için, namaz kılmamız için, oruç tutmamız için, dürüst kişilerden olmamız için, ahlaklı, edepli kişilerden olmamız için. Yüce Yaratan bizi var etti, etrafımıza faydalı olalım, gençliğe faydalı olalım, insanlığa faydalı olalım diye. Biz bu ayetten insanın kemalının ne olduğunu anlıyoruz. Kemala ulaşan bir kişi ahlakını düzelten kişidir. Eğer bir kişide ahlak bozukluğu varsa bu kemala ulaşmamıştır. Eğer bir kişinin namazı, ibadeti, orucu, haccı, zekatı, humusu yoksa bu kişi kemala ulaşamamıştır. İstenilen o yaratılış hedefine varamamıştır. Diğer aile ayetlerde Hud suresi yüz on sekiz yüz on dokuzuncu ayetlerde yüce yaratan yaratılış hedefinin rahmet olduğunu buyurmuştur. Yani yüce yaratan bizi var etti, etrafımıza merhametli olalım. Ailemize, eşimize, çocuğumuza, cemaatimize, topluma, elimizin altındaki kişilere merhamet edelim. Onlara merhametli davranalım. Furkan suresi yetmiş yedinci ayet-i kerimede yüce yaratan yaratılış hedefinin Allah'a yalvarıp yakarma, dua etmek olduğunu buyurmuştur. Kul ma ya'ba bikum rabbi levla duaukum. De ki duanız olmazsa, Allah'a yalvarış, yakarışınız olmazsa Rabbim size ne diye değer versin? Dikkat edin ayeti kerimeye. Yani Allah katında değerli olmak istiyor isek Allah'a yalvarıp yakarmalıyız. Allah'a kul olmalıyız. Namazımız yoksa, orucumuz yoksa, insani değerlerimiz, ahlakımız yoksa Allah bize ne değer versin?
Dikkat edin, ahlaksız kişilerin bırak Allah indinde toplumda da bir değeri yoktur. Başıboş, laubali, kendini bilmez kişilerin insanlar arasında da bir değeri yoktur. Allah nasıl değer versin ona? Allah'a teveccüh etmeyenin Allah nezdinde hiçbir değeri yoktur. Allah'a yönelmeyenin, Allah Azze ve Celle'ye hakiki kul olmayanın, Allah'a boyun eğmeyenin hiçbir değeri yoktur. Beşer Allah'a boyun eğmeyen, Allah'a ibadetten, itaatten, secdeden sakınan şeytanın akıbetinden, iblisin akıbetinden ders almalıdır. Emirül Muminin Nehcül Belaga hutbe yüz doksan ikide şöyle buyuruyor. Fa'tabiru bima kana min fi'lillah bi iblis. Ey insanlar, ey Allah'ın kulları, ey beşer, yüce yaratanın iblise yaptığından ders alın. Yüce yaratan iblise neler etti ondan ders alın. İbret alın, ibret gözüyle bakın. İz ahbata amelahu tavile ve cehdehul cehide. İblisin öyle bir ameli vardı ki iblis Allah'a uzun yıllar ibadet etti. Uzun ameli, yoğun çabaları boşa çıktı. İblis bir anlık kibiriyle, tekebbürüyle, Allah'a itaatsizliğiyle tüm bu amellerini boşa çıkardı. Emir el-Müminin buyuruyor ki, İblis altı bin yıl Allah'a kulluk etti. Allah'a ibadet, itaat etti. Ve buyuruyor ki, bu altı bin yılın dünya yılı mı yoksa her bir yılı ahiret yılı mı bilmiyorum. Kıyametin bir yılı dünyanın elli bin yılıdır. Bilmiyorum. Dünya yılı mı ahiret yılı mıdır bunlar? Şeytanın bir anlık tekebbürü, bir anlık Allah'tan uzaklaşması böylesi bedbahtlığa sürükledi. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, şeytanı tehdit eden bizi de tehdit etmektedir. Bizim de üzerimizdedir, bizim de başımızdadır. Dolayısıyla şeytanın bu akıbeti bizim kulağımıza küpe olmalıdır. Allah'a kullukta, Allah'a itaatte asla gevşeklik göstermemeliyiz. Allah Azze ve Celle'ye kul olanlar saadete ermiş. Allah Azze ve Celle'ye boyun eğenler saadete ermiştir. Dolayısıyla Allah'a kul olma yolunda adeta yarışmalıyız. Allah bizi hakkıyla kulluğun eda, hakkını eda eden salihlerden karar kılsın.